Bihan sen ne yaptın oğlum?
Benim kanım akabilir, önemli değil. Ama annemin kanının akmasına asla tahammül edemem. Görürsün, senin kanın akmasın diye ben canımı bile veririm.
<laughs>
Vasundhara. Vasundhara. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Oğlum Bihan gitti, Bihan'ım gitti, gitti Bihan'ım bitti. Ne kadar bahtsız bir anneyim ben, ne bahtsız bir anneyim ben.
Hayır.
Oğlum gözlerimin önünde çekip gitti, benim oğlum gitti.
Hayır.
Ah, Tanrım, Tanrım.
Tamam Vasundhara. Kendini üzme. Vasundhara.
Tanrım lütfen onun yerine bana ceza ver. Oğlum Bihan'ı bana geri ver. Tanrım geri ver oğlumu bana. Oğlumu istiyorum ben. Geri istiyorum oğlum. Oğlum benim, Bihan'ım benim o.
तुम्हारे बिना हम कुछ भी नहीं है।
Bihaan तुम्हारे बिना मैं मैं भी कुछ नहीं हूँ।
Ne, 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 ne yapıyorsun sen ha? Ben, ben hala hayattayım. Hem ben hayatta olduğum sürece Bihan da hayatta olacak. Bu, bu, bu kolyeyle ne yapıyorsun sen? O hiçbir yere gitmedi. O, o çok yakında gelecek anne. B- bakın size söylüyorum.
Thapki. Bihan çok uzaklara gitti. Artık bu gerçeği kabullenmemiz gerek. O uçurumdan düştü.
Ne yüksek yeri ha? Bu, bu, bu polis polis bir şey söylemedi. Bihan o uçurumun aşağısında bulunabilir. O zaman o, o zaman neden bunları yapıyorsunuz? Şuna bakın. Bu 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 evlilik kolyem. Bu bu, bu da sindurum. Bu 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 bunlar bende olduğu sürece Bihan'a hiçbir şey olmaz. Bihan Bihan baksana, herkes herkes senin için neler söylüyor. Ama ama ben yılmayacağım Bihan. İnsanlar ne söylerse söylesin. Bihan, ben ben sana bir söz verdim. Ben hiç ağlamayacağım. Her zaman sadece gülümseyeceğim. Artık lütfen dön Bihan. Bihan dön lütfen. Sen sen olmadan ben nasıl gülümserim Bihan'a?